Malatya'nın Kale ilçesinde beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem çevre illerde de hissedildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesine yer alan bilgiye göre Malatya'nın Kale ilçesine saat on kırk altıda beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem kaydedildi. Deprem yerin yaklaşık on virgül sıfır yedi kilometre derinliğinde gerçekleşti.
Tamam, kaçma anne, kaçma. Tamam.
Sarsıntı Diyarbakır, Elazığ, Kahramanmaraş, Tokat, Erzincan, Tunceli ve Adıyaman'da da hissedildi. Depremi hisseden vatandaşlar dışarı çıktı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Malatya'da bir, Şanlıurfa'da bir ve Elazığ'da da bir olmak üzere toplam üç binada kısmi çökme meydana geldiğini, herhangi bir can ve mal kaybının bulunmadığını belirtti. Yaşanan deprem sebebiyle Malatya, Elazığ, Adıyaman, Batman ve Şanlıurfa'da okullar tatil edildi.